Anadolu'da İkinci Beylikler dönemi demiştik zaten. Karamanoğulları dedik, Germiyanoğulları dedik, Hamitoğulları dedik. Uzun videoda hepsini anlattık. Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla Yıldırım Bayezid döneminde toprak almıştık. Hatırla, Hamitoğullarından da para karşılığı toprak almıştık. Şimdi sırada Dulkadiroğulları var. Maraş çevresinde kuruldu. Haritası burada. Zaten Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulan beyliklerden birisi. Memlük ve Osmanlı Devleti arasında denge siyaseti kuruyor ve Yavuz tarafından Turnadağ Savaşı ile birlikte yıkıldıklarını görüyorum. Ramazanoğulları ise Adana Tarsus civarında kuruluyor. Memlüklere bağlı yaşıyorlar. Ardından Yavuz Sultan Selim döneminde kendi istekleriyle Osmanlı Devleti'ne katılıyorlar. Unutma. Bu bilgileri verir bize. Aşağıdakilerden hangisiyle eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır tarzında soru da sorulabilir. Dikkat et. Aydınoğulları zaten Mehmet Bey tarafından İzmir çevresinde kurulduğunu harita üzerinden gördüm. Haçlılarla savaştıklarını görüyorum. Deniz kenarında oldukları için donanmaları da var. İkinci Murat son veriyor. İsa Bey Camii en önemli eserlerinden birisi. Herkese iyi çalışmalar.